Kulluğun en önemli mertebelerinden birisi, elbette Yüce Allah'ın sevgisini kazanmaktır. Bu sevgiyi elde etmenin yolunu ise Allah Teala gerek Kuran-ı Kerim'de, gerekse elçi olarak gönderdiği Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla kullarına bildirmiştir. Peygambere hitaben, de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin şeklinde vahyetmiştir. Ayrıca Ahzab suresi 21. ayette. İçinizden Allah'ın lütfuna ve ahiret gününe umut bağlayanlar, Allah'ı çokça ananlar için hiç şüphe yok ki, Resulullah'ta güzel bir örneklik vardır, diyerek onun örnek alınmasını emretmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise, hem davranışlarıyla hem de sözleriyle bunu ümmetine bildirmiştir. Kuran-ı Kerim'e göre Allah kimleri sever? Şüphesiz Allah iyilik edenleri sever. Şüphesiz Allah çok tövbe edenleri sever, çok temizlenenleri sever. Şüphesiz Allah da sakınanları sever. Allah iyilik edenleri sever. Allah sabredenleri sever. Allah güzel davrananları sever. Şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever. Çünkü Allah iyilik yapanları sever. Çünkü Allah adil davrananları sever. Allah iyilik edenleri sever. Şüphesiz Allah kendine karşı gelmekten sakınanları sever. Çünkü Allah kendine karşı gelmekten sakınanları sever. Allah da temizlenenleri sever. Çünkü Allah adaletli davrananları sever. Şüphesiz Allah adil davrananları sever. Allah kendi yolunda, duvarları birbirine perçinlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak çarpışanları sever. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın kimleri sevdiğiyle ilgili söylediği hadisleri. Allah Teala, sizden birinin bir iş yaptığında onu sağlam ve güzel yapmasını sever. Allah, takva sahibi, gönül zengini ve kendisini ibadete vererek şan ve şöhretten uzak duran ve nefsini terbiye ile meşgul olan kulunu sever. Allah Teala, bakıma muhtaç aile sahibi olup dilencilik ve haram kazançtan kaçınan iffetli fakir mümin kulunu sever. Kıyamet günü insanların Allah'a en sevgili ve en yakın olanı adil idarecidir. Allah'ın en çok buğz ettiği ve en uzağında olan da zalim idarecidir.